Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Game TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün efsanevi bir araba oyunu oynuyoruz. Araba oyununun başlığını bilmiyorum. Yani adını bilmiyorum, çok pardon. Adını bilmiyorum. Büyük ihtimal ben bunu nereye yazarım? Başlığa veya açıklamaya yazarım. Çok güzel yani şöyle hatırlıyorum. İngilizcem sıfır olduğu için hemen söylüyorum. Realistic Car bir şey bir şey işte. Şimdi bu oyunda çok güzel böyle Türk yani bu oyunun Türk yani bu oyun. Şöyle gördüğünüz gibi mesela Audi RS6'sı var. Sonra oyunda Tofaş falan var yani ama yani gerçekçi böyle iş, hatta içini falan göstereyim size, içi gerçekçi yani. Ay bir dakika, şöyle şey şöyle genişten göstereyim. Şöyle RS6 şey falan. Oyun bayağı iyi bak. Hatta sinyal falan da var. Hatta şey de var. Araba nasıl çalıştırılıyor? İlk önce yani böyle araba bazen her şey oluyor. Gidebiliyorsun ama P'ye de şöyle çekebiliyorsun. Bakın şurada bir P var. Bundan gidemiyorsun ama arabanın motoru güçlü olduğu için şöyle gördüğünüz gibi pati çıkıyor. Neyse. Bu arada bu araba çok hızlı bir araba. Supra'mız falan da var hatta. Şimdi burada Transit Alma diye bir araba var. Ama gerçek adları değil yani. Nedense ben de bilmiyorum. Şöyle bir Ford Transit'imiz var. Kısaca size göstereceğim hemen. Şöyle bir Supra'mız var. Bu en hızlı araba. Şöyle çok güzel bir Passat'ımız var. Ama birazcık kasıyor bu arada. Arkadaşlar bir de bu oyunu sadece bilgisayarlar oynayabiliyor. Mesela bakın şu Mercedes var ya, bu benim en sevdiğim oyundaki araba. Yani ilk araba. Şöyle bir BMW'miz var. Arkadaşlar bu oyunda eskiden daha güzel BMW'ler vardı. Daha yeni modeller. Onlar kalkmış nedense, ben de bilmiyorum. Şöyle bir şeyimiz var. Yine bir BMW. Citroen var. Ha bak bunu da söyleyemiyorum adını. Dacin var. Dacin. Ya ben niye bu arabaların markalarını yanlış söylüyorum ya? Bir dakika açılmıyor. Oyun dondu bak yine. Oyun çok nedense kasıyor. Aa bak Ege bak bu güzel bir araba mesela. Bu otomatik bazı bak. Ay geçtim. Böyle arkadaşlar hızlı hızlı şey yapacağım. Şöyle fiyat şeyi var işte. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle karşıya geçeyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle Amork falan var. Transit yine.
Şu anda videonun 2 dakikası gitti bu arada. Ve daha da araba var yani. Aha bak, en sevdiğim araba işte. Çok iyi abi bak bu araba. Ciddi söylüyorum, bu araba hem çok hızlı hem de çok iyi. Şöyle Volkswagen taşıyıcı, bu da çok iyi bir arabadır bu arada. Ama birazcık böyle modifiye, böyle kanadı falan bir şeylere var işte. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar o arabaya geçtim. O araba kötü ya. O vallahi hiç uğraşamam o arabayla. Yüklenmiyor araba 2 saat. Bak Doblo eniştemiz burada. Mesela anladınız mı Türk olduğunu oyunun? Doblo. Tıpatıp aynı Doblo'nun. Şu anda zor yükleniyor ama. Heh. Bak görüyor musunuz? Çok güzel. İçi falan da mük gerçekten. Böyle bir Mercedes'imiz var. Çok güzel bu da. Passat B5. Neyse arkadaşlar, bunlar falan var işte. Siz eğer oyuna girerseniz bakarsanız. Şimdi ben ilk önce bir gezeceğim. RS6'yı alacağım. Hatta Tofaş alayım mı arkadaşlar? Tofaş alalım. Hadi Türk oyunu Tofaş alalım. Tofaş da böyle göstereyim hem size. Çok güzel bu arada Tofaş. Gerçekten ben bazen her Tofaş sürüyorum. Hemen şöyle geçelim bunlara. Heh, bir dakika, Tofaş gördüm daha demin geçtim. Heh, burada. Tofaş Doğan 1.6. Çok çok iyi ya. Yere basık falan şöyle içinde, bir dakika. Şöyle içini falan da göstereyim. Şöyle gösterge falan var. Arkadaşlar arabamız arka itiş, şöyle manuel gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle Q'ya basarak geri düşüyorsunuz vitesi. E'ye basarak da yükseltiyorsunuz. Yani bilmeyenler için söyleyeyim. P'ye basarak da şey yapıyorsunuz. Bu araba çok hızlı değil ama gerçekten yani gitti mi gidiyor yani. Bayağı. Hatta arkadaşlar Opel şey var yani, onu falan geçiyor yani Opel'i bu. 200 falan gördüm ben bu Tofaş nasıl bir Tofaşsa. Hatta otobana çıkalım be. Ben hatta şöyle diyeyim, bir tane market var, onun orada bir otoban var. Orada basalım bayağı bir. Eğer doğarsak, bir dakika, yine aynı yerde doğduk. Sürekli böyle reset edeceğiz. Bak yine aynı yerde durduk. 1 milyon kere herhalde reset edeceğiz yani galiba. Hadi. Hadi ya. Abi niye sürekli, bir dakika ya. Eğer şey olmazsa 2 saat yani gideceğim o markete çünkü. Abi niye burada doğuyorsun? Normalde böyle değildi bu. 3 kere falan. Ha bak geldik. Şimdi Tofaş'a bir gidelim baya. Dur bir dakika, öyle geri geri geleyim. Ha. Bu arada Golf de var ama gerçek Golf gibi değil yani o. O birazcık kötü olmuş çünkü bayağı bir küçük. Bir dakika. Şimdi bununla 200 görürüz zaten büyük ihtimal. Bak gördünüz mü? Bak kalkışı izle. Kalkışı izle. Bak. Görüyor musun kalkışı abi? Araba da beygir dolu.
Bak bak egzoz patlatı patla gidiyor. Çünkü şu an vites atmıyorum. Ama attım. Neyse. Şimdi otobana giriş yapıyoruz. Şöyle birinci vites tekrar çekeyim. Şu anda atmıyorum vites. Şu anda attım. Şimdi arkadaşlar bir en sona kadar gideceğiz. Düz olana kadar. Sonra tekrar burada giderken döneceğiz. Şimdi bastım. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bu arada sınavlar nasıl geçiyor? Benimkiler birazcık iyi yani. Çok iyi. Anam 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 anam. Tamam. Kaçı gördüğümüz en son görmüyorum. Arkadaşlar bu arada yorum yazarsanız sevinirim. Büyük ihtimalle yorumlar kapalı olacak yanlışlıkla. Kapatacağım yorumları da neyse. Artık açık olursa bir şey yazarsınız. Şimdi bir dakika. PD. Arkadaşlar bu 15'te kalması gerekiyor. Şu 15 PS, bir de şunun en yüksek devirde olması gerekiyor. Bunun da en yüksek devirde olması gerekiyor. 3 2 1. Helal. Üf, çarptım, olmadı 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 ya. Çok kötü oldu. Ben bunu hiç çarpmadan gitmeye çalışacağım. Ben bu kalkış taktiğini çok iyi biliyorum bu arada. Çok iyi kaldırıyorum arabaya. Bakın bu kısa yolda bile 160'ı gördük yani. O derece hızlı. Bak birinci vites alıyor. Bir dakika. Bak görüyor musunuz nasıl gidiyor? Helal olsun ben. Buradan kalkacağım. Şimdi. Bastım. Hadi. Hadi. Gidersin ya. 200 görürsün. Hadi. Hadi. Ne, nasıl göremiyorsun abi 200'ü? Aha gördük. Büyük ihtimal bu arada yokuş aşağı olduğu için.
Bak bak görüyor musun? Bak Tofaş dediği böyle burada çarpacağız biliyorum. Çünkü şu en sona gelmeden çarpıyoruz da sonra araba falan çarpılıyor yani bayağı. Şimdi hangi arabayı alak? Aa, bir dakika. RS6. Bu arabayla kaçı görürüm? 200 260 falan görebilirim ya. Hatta 230. 230. Hadi 230 görmeye çalışacağım. Gidebildiğim kadar geriye gideceğim. Bu araba otomatik bu arada. Diğer araba manuelde. 3. Bir dakika dur, bununla değil kalkış yapacağım. Bir dakika. Gözüm acıdı. Lan bir dakika. Bastım. Çok iyi kalktı bunda da. Sanki bu daha mı kötü? Ama bak bu direkt 200'ü görecek şimdi. Bak 200 gördü. Bunda bu arada 230'dan fazla görebilirim arkadaşlar. Düz bir yer var ya, orada görürüm yani bayağı ben. Bak burada iyi gidecek. 230'u de geçti şimdi. Aa yok, bu 300'e gidiyor. Ben bunu 300'e gördüm. Bak bak gördün mü nasıl gidiyor? Anam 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 anam. Bir dakika, sonra şimdi Mercedes yapacağım, sonra Supra ile yapacağım. Supra en sona, bonus Supra. Bak Kartal'da da yapabilirim birazdan. Neyse dur şimdi. BMW ile yapacağım. Çünkü BMW gerçekten hızlı. BMW ile de bir kaç görebilirim? 280. Çünkü BMW, Mercedes, Audi oyunda en hızlı ikinci araba, bu üçüncü. Kalkış yapıyorum. Bastım. Bu arada Tofaş'ın P'si daha fazla ya da. Yani Tofaş'ın kalkış avantajı var daha fazla. Yani daha iyi kalkıyor Tofaş. Ama bak bunda beygir daha yüksek Audi'den. Yani daha hızlı hızlanıyor bu da. Ya uf! Bak görüyor musun? Terbiyesiz. Nasıl çarpıyorum ya? Şöyle içten de azıcık. Lan içten hiç göremiyorum. Heh, tamam şu anda. Ama burada tam gözükmüyor ki. Şemsettin. Dur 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 dur.
Bastım. Anında bu arada bastım direkt. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Gidersin. İyi gidersin. Bak bu daha iyi. Bu daha mı hızlı sanki? Yok yok tamam bu. Arkadaşlar ben bu arabayı biliyorum. Ben bu arabayla bir kere denemiştim. Yani şüpheniz olmasın. Ben bu arabayı ben biliyorum. 295'te kalıyor. Şimdi Supra ile en sona kadar gideceğiz şimdi. Bir dakika, Supra çok şey öndeydi. Heh, Toyota Supra. Şimdi asıl mesele geldi. Bak arkadaşlar şimdi giderken de göreceksiniz zaten nasıl bastığını bak. Bir de arkadaşlar ben bunun kalkışını yapacağım bak. Dursana kanka. Bak 18 PS. Görüyorsun bak, görüyorsun. Görüyorsun. Hayvan gibi gidiyor bak bu an. Bir dakika, bu kaç saniyede görüyor? Şu an ben bilemem de. 1 2 2 saniye herhalde, bilmiyorum şu anda ben kendim yapamadım da. Anam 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 anam. İyi gitti. Bu arada bu da 300 basıyor yani. Bunun sadece kalkışı. Ama yani sonuçta en hızlı araba bu da yani. Ama bu da driftçi yani kanka yani. Bu ne? Neyse. Azıcık gezelim. Ya da hatta videoyu burada bitireyim. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı kafanıza göre yapın. Bu yani kendi şeyiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenin yani video yani bir zahmet. 3 aboneyiz yani. Daha yeni açmadım. Önceki kanalım kapandı. Nedense ben de bilmiyorum. O kaç aboneydi? 30 abone falandı. O da kötüydü. Ama yani güzel videolarım falan izleniyordu. 12.000 işte 13.000 falan izleniyordu. Bunu da yaparız şimdi. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Mutlu kalın. Game TV'ye görüşürüz.